Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Sırbistan vurmadan derhal durdurun. Avrupa harekete geçti. Kıymetli takipçilerimiz, Amerika ve Avrupa Birliği'nden ortak açıklama geldi. Derhal harekete geçmeye çağırıyoruz dedi. Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği tarafından Kosova, Sırbistan arasındaki gerilime dair yapılan ortak açıklama yapıldı. Açıklamada her iki tarafa da itidal çağrısında bulunuldu. Kosova ve Sırbistan arasındaki gerilim devam ederken Amerika ve Avrupa Birliği iki ülke arasındaki gerilime dair yapılan ortak yazılı açıklama yayınladı. Açıklamada Avrupa Birliği ve Amerika'nın Kosova'nın kuzeyinde devam eden gergin durumdan endişe duyduğu aktarılarak herkesi azami itidal göstermeye, durumu kayıtsız şartsız hafifletmek için derhal harekete geçmeye ve provokasyonlardan, tehditlerden veya korkutmalardan kaçınmaya çağırıyoruz dedi. Avrupa Birliği ve Amerika'nın Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić ve Kosova Başbakanı Albin Kurti ile temas halinde olduğu ifade edilen açıklamada, gerginlikleri yatıştırmak ve tüm yerel toplulukların istikrarı, güvenliği ve refahı adına ileriye dönük bir yol üzerinde anlaşmak amacıyla siyasi bir çözüm konusunda Cumhurbaşkanı Vučić ve Başbakan Kurti ile birlikte çalışıyoruz denildi. Kosova'nın barışçıl protestolar, barikatlar nedeniyle tutuklanacak veya kovuşturulacak Kosovalı Sırp vatandaşlarının listelerinin bulunmadığını doğrulayan güvencelerini memnuniyetle karşıladığı aktarılan açıklamada, hukukun üstünlüğüne saygı gösterilmelidir. Şiddetin hiçbir türü kabul edilemez ve tolere edilmeyecektir denildi. Amerika'nın Avrupa Birliği Kosova Hukukun Üstünlüğü Misyonu aracılığıyla Avrupa Birliği'nin çalışmalarını destekleyeceğine vurgu yapılan açıklamada, EULEX yetkilisine uygun olarak insan haklarına saygıyı geliştirmek için tüm soruşturmaları ve müteakip işlemleri yakından izlemeye devam edecektir ifadeleri kullanılarak tüm diyalog yükümlülükleri gecikmeksizin tam olarak uygulanmalıdır ifadeleri kullanıldı.